Evet, selam dostlar. Ben Jack. Bugün yeni bir seri devam videosuyla yine sizlerleyim. Biliyorsunuz en son beş bin sekiz yüz seksen T L ile e, zirvede bıraktık. Bugün devam edeceğiz. Bugün benim beğendiğim bir maç var. E, Tottenham maçı olacak. Newcastle United'la kendi evinde oynuyor. Bundan önceki paramızı da yine Tottenham'dan kazanmıştık. Tottenham bugün yine bize kazandıracak. Ne demiş? İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı sıfır buçuk alt, karşılıklı gol var. bir buçuk üst, iki buçuk üst ve üç buçuk alt demiş. Ee, bu maç içinde. Ve maça dönüp baktığımızda ilk yarı iki sıfır bitmiş. Ee, istatistiklere de bakalım. X G oranı gayet iyi. Hmm, karşılıklı gol bahsi için. Ee, isabetli şut sayıları da gayet yeterli. Topla oynama yüzdeleri pek önemli değil benim için. Tahminimiz karşılıklı gol var. Ee, bankoya gitmek istersek iki buçuk üst alabiliriz. Onun da oranı bir nokta bir. Bu pek bizim işimize gelmez. Karşılıklı gol var. bir nokta altı orana e, sahip. E, burada bir nokta altıdan bahisimizi biz alıyoruz. Ne alıyoruz? beş bin sekiz yüz seksen T L alıyoruz ve kazanırsak e, dokuz bin dört yüz sekiz lira alacağız. Gayet güzel bir para. Bedava bir maç olacak benim için. Bedava bir kazanç olacak. Maçı ben şimdi favorileri aldım. Ee, bu maçta K G var seçimi e, bahisini aldık. beş bin sekiz yüz seksen T L oynadık. Kazanırsak e, tekrardan bakayım. E, dokuz bin dört yüz sekiz lira alacağız. E, bizim için kolay bir para olacak bu. Bu arada X G ile ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Bu bir bilgilendirme. E, bu X G dediğimiz şey, insanlar bunu maç içindeki çıkan gol sayısı olarak düşünüyor. Kesinlikle bu X G dediğimiz şey gol sayısıyla bağımsız, e, ilgisiz bir şey. Bu X G dediğimiz olay şutun kalitesi arkadaşlar. Yani bir şut, e, maç içindeki çekilen kaleye şut, e, ne kadar gol olma ihtimali yüksekse X G değeri o kadar yüksek olur. Mesela penaltılarda, e, standardı sıfır nokta yetmiş dokuzdur. E, ister dışarı çıksın, ister, ister kaleye gitsin sıfır nokta yetmiş dokuz olarak değerlendiriliyor. E, ama onun haricindeki, e, bütün, e, şut kaliteleri X G üzerinden hesaplanıyor. Şimdi baktığımızda Tottenham bir nokta seksen yedi. E, insanlar burada bir seksen yediyi görünce aa, ev iki tane atacak anlamında, hayır. Yani ev, e, şut anlamında aslında bir nokta seksen yedi güzel bir değer. Çok iyi bir değer. Yani şutların kalitesi. Yani on iki tane şut çekmişler, beş tanesi kaleye isabetli gitmiş. Yani buradan çıkarabiliyorsunuz ki bu beş şuttan o zaman iki üç tane net gol fırsatı Yakalamış Tottenham. E, deplasmana bakıyorsunuz bir. Newcastle'da Banko e, neredeyse bir golü kaçırmış. dört tane şut çekmişler. Bir kaleye gitmiş. O bir kaleye giden şut e, gayet iyiymiş mesela. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Ben videoyu durduruyorum. Gol geldiğinde görüşmek üzere. Yine videoyu başlatacağım. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Yani çok bekledik. Bence bu kadar beklememiz gerekmiyordu. Ama attı Newcastle. Ee, bizim için güzel. Ee, bu arada Murat Omzane maçını da ben kendim takip ediyordum. Onu da şöyle çıkartayım. Ee, gol geldi. Ben şimdi e, biraz bekleyeyim. Bir iptal falan var mı bakayım. Yani çok bekledi. Gereksiz bekledi. Neden bu kadar geç attıklarını da hani bilmiyorum. Aşırı beklettiler. Ama olsun, kazandık. Evet, gol verilmiş sanırsam ya. Şöyle bir bakayım. Aynen, gol verilmiş, tamam. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Ee, birazdan e, kazanan kuponun fotoğrafını da sizlere göstereceğim. Daha sonra bir konuşma yapıp videoyu bitireceğim. Evet, merhaba tekrardan. Ee, maçımız kazandı arkadaşlar. Şöyle kuponumuzu da sizlere ben takdim edeyim, göstereyim. Şöyle inceleyebilirsiniz. Ee, beş bin sekiz yüz seksen liraya dört bin, pardon dokuz bin dört yüz sekiz liramızı aldık. Maçımızın tahminleri bu şekildeydi. Ee, dört bir bitti. üç buçuk alt tahmini sadece kaybetti. Ee, onun haricinde bir de ilk yarı bir buçuk alt kaybetti. Onun haricinde bir buçuk üst, iki buçuk üst, ilk yarı sıfır buçuk üst ve karşılıklı gol var tahminlerinin hepsi kazandı. Ee, genel olarak programımız bu şekilde. Sahip olmak isterseniz aşağıdaki açıklama e, kısmından iletişim bilgilerime ulaşabilirsiniz. Herkese bol kazançlar. E, iyi günler diliyorum.